Bize en çok benzeyen primat akrabalarımızla birçok benzer yönümüz var. Ama bir karşılaştırma yaptığımızda onlardan daha az tüylü görünüyoruz. Vücudumuzu kaplayan kalın kürk yerine çoğumuzun esas olarak başımızın üstünde ve birkaç başka bölgede kılları vardır. Peki insan ırkı nasıl bu kadar az tüylü oldu? Ve neden sadece belli bölgelerimizde kıllar var? Temelinde insan saçı ve hayvan kürkü aynı malzemeden oluşur. Folikül olarak bilinen organlardan büyüyen ve sürekli olarak büyüme ve dökülme döngülerinden geçen keratin proteininin filamentlerinden. Memeli türlerinde gördüğümüz tüyler çok farklı şekillerde karşımıza çıkar. Bu tüyler mesela tavşanlarda yumuşakken kirpilerde deriyi koruyacak şekilde sert olabilir ve bu hayvandan hayvana bedenin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde modifiye edilmiştir. Ancak birçok memeli için tüyler derinin zemininde bir astar gibi yayılan kısa tüylerin arasından çıkan daha uzun koruyucu kıllardan oluşan iki katman halinde büyür. Birlikte hayvanın vücudunu yalıtmaya ve cildini korumaya yardımcı olurlar. İnsan saçı ise bu saç tiplerinin bir karışımıdır. Ne yazık ki fosillerde saç nadiren bulunur. Bu da araştırmacıların eski atalarımızın yoğun tüy yapısını ne zaman ve nasıl kaybettiklerinin belirlemesini zorlaştırır. Ancak bilim adamları uzun çalışmaların deneyimleri sonucu bazı çalışan hipotezler geliştirdiler. Milyonlarca yıl önce Afrika'da ilk insansıların ağaçlardan inip daha aktif bir yaşam tarzını benimsediği görülüyor. Sürekli hareket içeren bir hayatta vücuttaki kanın soğuk kalması daha önemli bir hale geldi. Sonunda daha fazla ter bezi geliştirdiler. Bu da nemi deriden buharlaştırarak ısı kaybetmelerine yardımcı oldu. Örneğin insanlar şempanzelerden 10 kat daha fazla ter bezine sahiptir. Ancak kürkle kaplıyken terleyerek ısıyı verimli bir şekilde kaybetmek daha zordur. Bilim adamları ilk insanların bu süre zarfında terlerinin daha hızlı buharlaşmasına yardımcı olmak için kürklerinin çoğunu kaybettiğine inanıyor. Peki tüyleri kaybetmek bu kadar avantajlıysa neden vücudumuzun farklı yerlerinde hala tüyler var? Bunun sebebi vücudumuzun farklı bölgelerindeki tüylerin benzersiz amaçlara hizmet ediyor olması. Mesela başımızın tepesine gelince sıcaklık düzenlemesi veya dengelenmesi muhtemelen yine büyük bir rol oynadı. Zira ilk insanlar açık havaya çıkmaya başladığından beri kafaları kavurucu güneşe maruz kaldı. Daha kalın, daha uzun uzayan saçlar ince ve hassas baş derimizi korur ve beynimizin aşırı ısınmasını önler. Bu önemlidir çünkü beynin maksimum verimle çalışabildiği belli sıcaklık aralıkları vardır. Ayrıca koyu, sıkıca kıvrılmış saçlar güneşten gelen radyasyonu ciltten uzak tutmada da etkilidir. İnsanlar farklı yerlere göç edip yerleştikçe diğer saç türleri de gelişti. Bu arada araştırmacılar kaşların özellikle iletişim için yararlı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü duygularımızı ileten aktif yüz kaslarının üzerine oturuyorlar ve duygularımızı karşı tarafa aktarmamıza yardımcı oluyorlar.
Kirpiklerimizin göz kürelerimiz üzerindeki hava akışını en aza indirerek kurumasını engellediği ve havadaki küçük tozların gözlerimize girmesini önlediği biliniyor. Ve sakallar kış aylarında kadınlardan daha fazla dışarıda avcılık ve toplayıcılık için zaman geçiren erkeklerin yüzlerini soğuktan korudular. Bu işlevinin yanında erkeklerin bir stil sahibi olmasına da katkıda bulunarak kimliğin uzaktan ayırt edilmesine de yardımcı olmuş olabilir. Ama bunu gerçekten bilmiyoruz. Peki vücudumuzdaki diğer kıl bölgeleri? Koltuk altlarımız, meme uçları ve kasık bölgelerimiz apokrin bezleri yani koku bezleriyle doludur. Bu bölgelerde sıklıkla büyüyen kalın kıvırcık kıllar yağlı ve kokulu salgılar üretirler. Bu tüylü parçalardan süzülen salgılar kişiye has bir koku oluşturur. Bu koku o kadar şahsa özeldir ki yakınlarınız sizi kokunuzdan bile ayırt edebilir. Örneğin birkaç çalışma insanların yakın oldukları kişilerin yanı sıra kendi koltuk altı kokularını da tanımlayabildiklerini göstermiştir. Ayrıca koltuk altı ve kasık bölgesindeki kıllar sıcak yaz günlerinde derinin birbirine temasını azaltarak pişik oluşumunu da engellemeye yardımcı olurlar. Aslında çok daha ince olmasına rağmen insanlar kendilerine benzer boyutlardaki maymunlarla kabaca aynı vücut kıl yoğunluğuna sahiptir. Yani tüm bu insan daha tüysüzdür konuşmalarına rağmen aslında göründüğümüz kadar tüysüz değiliz. Bilimle kalın.